Sen kendinde misin? Ne dediğini farkında mısın? Yok. Yok yok kendine falan değil bu kızım. Ya yani baksana. Havale falan geçiriyor bu. Kal gelmiş buna. Zaten normalde bakmıyor. Böyle tuhaf tuhaf bakıyor. Bak normal değil bu. Ben sana söyleyeyim yani. Ablacığım. Kim sana ne dedi? Bana bir, bir tane tane anlatır mısın? Sen çağır kocanı. Hadi. Hadi. Çağır gelsin o şerefsiz. Ay ama ayıp oluyor yani şerefsiz falan. Sen bir sus. Bir sus artık ya. Civan emin misin? Babaannemin doğru duyduğuna emin misin? Nerede? Ceren nerede? Ne Ceren'in kız? Ceren mi geldi ki buraya? Oh. Civan ne anlatıyor? Bismillah. Şu an doğru mu diyor babaanne? Aradın mı Şeniz'i? Gerçekler ortaya çıkacak diye dövündün mü? Ne demiş? Söylesene kızım ne demiş? Söyle babaanne doğru mu? Kardeşimin bebeğinin babası Cenk mi? Salona! Herkes salona! Herkes! Baba, A abim için... Anneni de çağır gelsin. geldi hadım, geldi. Göreceğiz bakalım dünya kaç bucakmış. Kardeşiyle gürül eğlendirip ablasına nikah kıymak, karnındaki bebeği başkasına yamamak neymiş? Göreceğiz bakalım. Anne. Anne neler oluyor farkında mısın? He? Anne evde kıyamet kopuyor duymuyor musun? Abim için. Abime ne diyorlar farkında mısın sen? Bu civan ne anlatıyor? Ne anlatıyor Neriman Ana? Ne mesajıymış o? Yani o panikle... Ne paniği babaanne? Anlattıkların doğru değilse ne paniği? Bak çocuk gördüm diyor. Gizli gizli buluştuklarını gözümle gördüm diyor. Senin haberin var mıydı buluştuklarından? de telefonu kapalı neredeler Peki ben babaannemin mesajını dinlemek istiyorum sırrım hali. Oğlun nerede Şeniz? Ceren! Bak babanın arabası gelmiş. Hastaneye testin sonucunu almaya gitti demiştim. Demek ki gelmiş. Tabii senin tuzun kuru. Bakalım oğlu babasına da karısına da Ceren'in hesabını verirken uyuyabilecek misin? Hesap vakti geldi hadım geldi. Göreceğiz bakalım dünya kaçmayacakmış. Kardeşiyle gönül eğlendirip ablasına nikah kıymak, kızcağızın kanına girip karnındaki bebeği başkasına yamamak neymiş göreceğiz bakalım. <laughs> Açıkla, açıkla Neriman ana. Bu kadın açıklayamıyor, sen açıkla. Yani ben hani böyle babalık testi falan duyunca korkuyla. Ş Şeniz Hanım konuşsana. Cenk'in telefonu kapalı. Ceren'in telefonu kapalı. Nerede bunlar babaanne? Hazır mısın kavuşmaya? Değil misin? <laughs> Ama biz kavuştuk gitti. bırak silah. Civan. Bırak. Bırak. İndir o silahı. İndir. Bırak silahı. Bebeğin babası Nedim. Nedim! Ver Tamam. özür dilerim. Bütün bu karmaşaya ben sebep oldum. Mesajlar, buluşmalar. Kimsenin kimseden hesap soracağı bir şey yok. Ben karıştırdım ortalığı. Hesabını benden sorun. Şimdi Benim herkese bir özür borcum var. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Ciddi cadı yine yaptı yapacağını gördün mü? Yine oğlunu kurtardı babaanne. Oğlunu kurtardı. Bir ailenin başına gelebilecek en büyük felaketi atlattık belki de. En ağır şüphenin altında ezildik hep beraber. Ama bitti. Bitti. Şimdi herkes bu evde gördüğünü duyduğunu unutacak kimse kimsenin yüzünü daha fazla kızartmayacak. Bu konu burada kapandı gitti. Benim diyeceklerim bu kadar. Artık kimsenin kafasında soru işareti kalmasın. Bu hepimizin yüzünü kızartan mevzu burada, bu evde sonsuza kadar kapandı gitti. Hepsi bu kadar. Nasıl? Nasıl yaptın? Ben yapmadım. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.